Birkaç bin yıldır dünyanın düz olmadığını bir şekilde biliyoruz. Bunu da en ilkel yöntemlerden en gelişmiş yöntemlere sayısız defa şüpheye yer vermeyecek şekilde de kanıtladık. Bu video ile de amacımız aslında bunun aksini iddia edenlere bir yanıt vermek değil. Bu doğrulamaları nasıl yaptığımız ve sizin de kişisel olarak nasıl yapabileceğinize dair yöntemlerden bahsetmektir. Önemli olan burada insanlığın bu entelektüel gelişimini anlamak ve bu yolculuğu daha iyi kavrayabilmektir. O halde başlayalım. Ay'a bakalım önce. Ay bize zaten çok önemli kanıtlar sunuyor ve artık biliyoruz ki Ay bir peynir parçası değil. Evrelerinden tutulmalarına kadar Ay'ın kendi özellikleri de çok açık bir şekilde biliniyor. Ama tabii antik Yunanlar için bu o kadar da kolay değildi ve evreni anlama yolculuklarında çok da sağlam gözlemler yapmışlardı. Bu gözlemlerle de dünyamızın şekline dair fikir edinebilmişlerdi. Aristo özellikle ay tutulmalarında ayın yüzeyindeki gölgenin dairesel olduğunu fark etmişti. Yani bizim gölgemiz ay üzerine düştüğünde herhangi bir şüpheye yer bırakmayacak şekilde küre biçiminde bir şeyin üzerinde olduğumuzu gösteriyordu. Bu elbette dairesel düz bir dünya şeklini tek seferde çürütmeye yetmese de yıllar içerisinde her tutulmada bu düzenin tekrar etmesi, tekrar tekrar gözlemlerle doğrulanması artık yeterli bir fikir vermişti. Dünya yuvarlaktı. Aristo başka bir konuda da önemli bir gözlem yapmıştı sonrasında. Mısır'a yaptığı bir seyahatten döndükten sonra Mısır ve Kıbrıs'ta görülen yıldızlardan bazıları kuzey bölgelerinde görünmüyor demişti. Bu elbette ancak yıldızları küre biçiminde bir şey üzerinden izliyorsanız mümkün olabilecek bir durumdu. Aristo ayrıca dünya denen kürenin o kadar da büyük olmadığını söylemişti. Çok daha büyük bir küre üzerinde bu tip gözlem farkları çok daha az olurdu çünkü. Bu gerçekten de öyleydi. Ekvatordan ne kadar kuzeye veya güneye giderseniz bilinen yıldız kümeleri ufka doğru hareket ediyordu. Dünya düz olsaydı bu elbette mümkün olmazdı. Bir de ünlü çubuk testi vardır. Yere uzunca bir çubuk koyduğunuzda bir gölgesi oluşur. Bu gölge zaman geçtikçe eski gölge saatlerinde olduğu gibi hareket edecektir. Dünya düz olsaydı farklı noktalara koyacağınız çubukların gölgesi aynı gölgeyi oluştururdu. Bunu ilk kullananlardan birisi Eratosthenes'ti. Bu test ile aslında dünyanın çapını da oldukça yakın bir şekilde tahmin edebilmişti. Dünyanın yuvarlak olduğunu anlayabileceğiniz başka kolay testlerden biri de bir tepeye veya dağa tırmanmaktır. Olabildiğince düz bir ovada, düz bir yerden dilerseniz bir dürbün ile bakabildiğiniz kadar uzağa bakın. Daha sonra bir tepeye doğru tırmandıkça aynı yöne baktığınızda yavaş yavaş daha fazla şey görmeye başlarsınız. Şu ünlü ufukta kaybolan gemi deneyleri gibi ya da önce dumanını sonra yavaştan kendisini gördüğümüz Gemilerde olduğu gibi. Diğer bir yöntem de bir uçağa atlamak tabi. Bu zamana kadar hiçbir uçak ne kadar uzağa uçarsa uçsun dünyanın kıyısından düşmedi elbette. Veya Atlantik ötesi uçuşlardayken ufuğa baktığınızda dünyanın eğimini rahatça gözlemleyebilirsiniz. Çok daha hızlı uçaklara binseydiniz bu etkiyi çok daha rahat gözlemleyebilirdiniz. Bunun ötesinde elbette çok daha işe yarar bir yöntem var elimizde. Daha garantili. Diğer gezegenlere ya da gök cisimlerine bakmak. Bu zamana kadar gözlemlediğimiz tüm gezegenlerin paylaştığı değişmez, kesin bazı özellikler var. Sayısız defa gördüğümüz şeyler. Özellikle evrenin neresine bakarsak bakalım, hangi şartlarda, nerede oluştuklarına bakılmaksızın tüm gezegenler, tüm yıldızlar yuvarlak, küre biçiminde. Nasıl oluştuklarını da biliyoruz. Bunu da gözlemledik. Ve bu oluşum şekilleri işte tam olarak gezegenlere bu şeklini kazandırıyor. 1610 yılında Galileo da Jüpiter'in uydularını gözlemlediğinde küçük gezegenler dediği bu cisimlerin daha büyük bir cisim yörüngesinde döndüklerini de kanıtlamıştı. Tabi bu kilise için kabul edilemez bir şeydi. Dünya merkezli evren teorisine tersti bu. Bu gözlem ayrıca başka bir şeyi de kanıtlamıştı. Tüm gezegenler yuvarlaktı ve güneşin yörüngesinde dönüyordu. Eğer tarihin herhangi bir noktasında buna ters, yani düz ya da küp biçiminde bir gezegen gözlemleseydik bu bildiğimiz anlamıyla tüm fizik yasalarının iflas etmesi anlamına gelirdi. Evrenin çalışma biçiminde bir sorun olduğu, yıldızlar için de aynı şekilde. Cisimlerin nasıl oluştuğuna dair bilgi birikimimizi tamamen gözden geçirmemiz gerekirdi. Yani gezegenimizin yuvarlak olduğundan şüphelenmiyoruz. Öyle olduğunu biliyoruz. Bir diğer önemli nokta da zaman dilimleri. Şu anda bulunduğunuz yerde saat öğlen 12 ise güneş yukarıdan sizi aydınlatıyordur. Başka bir noktada ise gece 12'dir ve güneş ortalıkta yoktur. Zamanı belirleme sistemi olarak kurguladığımız saatleri takip ederek dünyanın farklı bölgelerinde güneşin konumuna göre düzenli bir şekilde ilerleyen bir sistem görürsünüz. Bu dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünün bir sonucudur. Bir tarafı tamamen karanlıkken diğer tarafı aydınlıktır. Bu hep böyleydi. Böyle olmaya da devam edecek. Bir de kütleyi konuşmak lazım tabii. Kütle çekimini. Kütle ile ilgili çok önemli bir bilgi çevresine çekim uygulamasıdır. Bu iki cisim arasında kütlesi ve aralarındaki mesafe ile doğrudan ilişkili bir kuvvettir. Basitçe kütle çekim ya da yer çekimi her zaman kütle merkezine doğru çekim uygular. Bir cismin kütle merkezini bulmak için cismi analiz etmeniz gerekir. Bir küreyi düşündüğümüzde tutarlı bir şeklinin olduğunu görürüz. Nerede durursanız durun her zaman altınızda aynı miktarda madde bulunur. Kürenin üzerinde durduğunuzda her zaman sizi merkezine doğru çeker. Neresinde durursanız durun. Düz bir yüzeyde ise kütle merkezi tam ortasındadır. O yüzden düz bir yüzeye sahip bir cisim üzerindekileri düzlemin orta noktasına doğru çekecektir. Yani bu düzlemin kenar kısmında olsaydınız sizi yana doğru çeken bir kuvvet hissederdiniz. Aşağıya doğru değil.
Avustralya'ya gitmesek bile bir elmanın yana doğru değil orada da yere düştüğünü tahmin edebiliriz, değil mi? Son olarak elbette uzay fotoğraflarını inceleyebilirsiniz. Eğer yeterince güçlü bir ekipmanınız varsa siz de doğrudan gözlemleyebilirsiniz. Ama zaten uzaya sayısız araç ve uydu gönderdik. Bazıları da geri geldi. Bazıları hala uzayda süzülüyor. Bu araçlardan aldığımız tüm görseller dünyanın küresel görüntüsünü bize gösteriyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan da sürekli gönderilen görüntüler dünyanın eğimini gözler önüne seriyor. Bir fotoğraf kimi zaman binlerce kelimeden daha güçlü olabiliyor. O nedenle kendi gözlerinizle doğrulayabilirsiniz. Evet, başta da bahsettiğimiz gibi bu bazı komplo teorilerine yanıt olarak değil, evreni ve dünyamızı anlamak için kullanabileceğimiz genel yöntemlerden bazılarını konuştuğumuz bir videoydu. Bahsettiğimiz yöntemlerden bazıları elbette tek başına yeterli değildir. Ama bu yöntemlerin bir kombinasyonunu düşündüğünüzde elinizde yeterli veri olacaktır. Antik çağlarda bile gözlemlerle, deneylerle çok önemli keşiflere imza atmış isimleri düşündüğümüzde, onlar sayesinde kavuştuğumuz bu modern dünya ve sunduğu imkanları kullanarak biz onlardan çok daha ötesini görebilmeliyiz. Binlerce yıl önce kapanmış tartışmaları tekrar tekrar irdelemektense ileriye ve daha ileriye çevirmeliyiz yüzümüzü. Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek. Hoşçakalın.